Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Öbür bölümümüzde ofiste kalmıştık. Tam şunu bitirmiştik. Bu eşyamızı bitirmiştik. Sonra bunu boyamamızı bitirmiştik. Şimdi hızlıca ofise başlayacağız değil mi?
Evet.
Ofiste şuralar kesinlikle ne olmalı biliyor musun?
Ne?
Şöyle bir tane tablo olsun.
Hı.
Şöyle gelir.
Tamam.
Şöyle. Böyle gelir.
Abi sen yamuk yaptın.
O artık bitti.
Dur orayı silek silek.
Bekle biz bu. Evet arkadaşlar.
İçine de şey çizelim. Ne çizsin?
Bir şeyler çizelim. Biz bunun ikisini yaptık arkadaşlar. Hemen buna da silip hemen yaptık. Evet abi ne yapsak böyle.
Hı.
Sen tut bir. Ben hemen hızlı bir aklımda bir şey eser var. Hızlı. Tut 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 tut. Geç. Yer değiştir. <laughs> Buraya mı? Şimdi buraya ne çizebiliriz? Super Mario'yu çizebiliriz mesela. Burada dünyanın en büyük şeyi sergilensin. En lüks ayak yatak sergilensin.
Abi bu ne biçim yatak arkadaşlar?
Ay en 1900'lerden kalma yatak sergilensin. Böyle.
Tam diğerlerini de ben yapacağım.
1900'lerden.
Ver.
Bekle daha yazmadım ki.
1000 1 900 mü? 1900 mü?
Tamam.
Yer değiştiriyoruz.
Ya da hiç de yer değiştirmeyin. Ben birazcık yana kayayım. Evet. İstediğini çizebilirsin şimdi.
Ay ayağım biraz kay. Şu mandili de yiyeceğim.
Aç ağzını yiyelim.
Dur. Tamam.
Aç ağzını. Aa! Aç bakayım benim kuçum. Aç bakayım. Aferin benim kocama. Hadi yap.
Ne çizsek buraya?
Ne bileyim.
Kart mı çizsek? Kart çizsek.
Hira böyle mi aşk yapacaksın?
Diğerini de sana.
Yani sen hiçbir şey yapamadın.
Ya ben kart çizdim. O ne? Babam mı? Orayı ben biliyorum.
Buraya. Hayır benim sıramdı. Bak senin çizimini zaten ben tamamladım bak dur. Şimdi ne çizeceğim biliyor musun Hira? Tahmin ediyorsun. Ha, canavarını çizeceğim. Yemek canavarını çizeyim.
Süper. <laughs> Çizdi. Şimdi buraları neye boyayalım Hira?
Dur. Ses şey gözünde yap.
Çok güzel.
Güzel mi oldu ses şeylerim? Gözünü hani böyle açıyorduk ya.
Tamam.
Aa, kapat. Aa. Bak bile. Ben buraya malzeme.
Hı hı. Bence çok güzel oldu değil mi?
Evet. Hem de gözünü yaptık, sesini de yaptım bak.
Keşke biraz daha büyük olsa. Böyle bir de şurayı da yapalım.
Dur oraya da yem koyalım.
Böyle dursun. Onu kovalayan küçük yemler olsun. Küçük cıvız yemler.
Yem koyan ay fare mi çizsek kesin?
Böyle küçük yemler.
Yem yem yem.
Ama lavabo böyle büyük bir yer olmalı lazım ki kovalasın yani, böyle kaçsınlar onlar da.
Sonra burada da şey olsun dur.
Dur dur. Şöyle alttan gidebiliyor. Sonra buradan açılıyor.
Ama ben oraya şey yapacaktım.
Sonra buradan şöyle çıkışa geliyor. Böyle de portal var.
Ama ben yapamadım ki sen.
Tamam, sonra da bu altı da senin olsun. Bu üstüne ne yapacaksan tamam.
Aa, ben nereye
Tamam, bunu istemiyor musun?
buraya yapalım. <coughs> Buraları da dolduracağız.
Ya Rabbi.
Hadi ver. Aa, buraya ben.
Bu ikisi bak, bu senin, bu benim, bu senin, bu benim, bu senin.
Aa, bu benim, bu senin. Çünkü öyle yapalım ben.
Hayır Hira. Bu sen, bu ben, bu sen, yine ben.
Ya ama sen.
Tamam, ilk ben, bu sen, sen, ben.
Ben, sen, ben, sen.
Yani sen diyorsun, sen ben demek oluyor. <laughs> Hadi hadi yap hadi.
Ben. Bir ne yapsam?
Ama bu birleşik, bu birleşik dursun. Bu taraf senin, bu taraf benim olur. Ya da bu taraf benim, bu taraf senin. Ya da buraya ikimiz ortak yaparız.
Ben oraya
Hadi hadi hızlı hızlı. Bak.
ben oraya yem yapacağım. Sen onun aynısını çizsene be.
Bunun.
Hı hı.
Bunun tıpatıp.
Hı hı. Devamını ben yapacağım.
Olur mu böyle?
Evet.
Olmazsa daha da büyütebilirim. Bekle biraz daha büyüteyim. Bekle bunu. Evet arkadaşlar, yaptım. Hira, hemen oradan devam edemezsin. Hayır. Oradan devam edemezsin Hira. Hira, oradan yemek gözüküyor. Evet arkadaşlar, bye. Öbür bölümümüzde diğer şeyleri.